Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çıtır tavuk tarifimiz var. Malzemelerimize geçebiliriz. 2 adet yumurta, 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt. İyice karıştıralım. Evet, 800 gram tavuk etimiz ince ince kestim. Sosumuzu üzerine ilave ediyoruz. İyice karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi etimizi marine ettik. Streçle kapatıyoruz. 3 saat dolapta bekleteceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, tavukları bulamak için şimdi 1,5 yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı mısır unu, 1,5 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 5 yemek kaşığı galeta unu, 1 çay kaşığı karbonat. Bunları karıştırıyoruz. Evet, marine ettiğimiz etimiz hazırdır. Şimdi una bulamak için şu şekilde yapıyoruz. Etlerimizi uzun uzun keselim. Tabii siz malzemelerinizi kendinize göre çoğaltabilirsiniz. Evet, unladığımız tavuklarımızı kızgın yağa atıyoruz.
Evet, tavuklarımız nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Bunları alıyoruz. Evet, yemeğimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır tavuklarımız, yanına da patates kızarttık. Mayonezlerimiz var. Kendi elimle hazırladığım sosum var. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Şu şekilde. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.